Aha. Ah. Ah. Artık eskisinden daha da çok güçlüyüm. Wonder Woman.
Kumaşta. Ama
Açıyorum açıyorum. Pekala. Hadi bakalım. Ah, çok zor. Çok kolaydı. Şunu tamir edebilir miyim?
kim verdi bunu? Servisçi mi?
Evet. Ee, hadi çalışsın abi. Çalış çalış. Olmuyor. Devrelerin kablolar yıkılmış. Kablolar olmadan asla başaramam. O kabloları birleştirip alt takmalıyım. Aa, bunu yapamazsın. Pekala. Ee,
Servis parası.
tutacağım tutacağım. Aa!
Belki baba ben de
Onları aklından bile geçirme ha?
<laughs> Sen yeşil fasulye mi diyorsun etkinle?
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Biz de yeşil fasulye kuru fasulye koyayım da.
Burada kaldık. Helikopterde kaldık. Çıkış yok.
Yeşil fasulye, kuru fasulye onu da arada koyayım. Devamlı koydun ona da kızarlar.
Ne yapıyorsun sen?
E, Ömer abim de sucuklu yiyor.
Diana.
Yemiyor benim.
Hani Wonder Woman ne demeli ha?
Sucuklu da yemez.
Ah.
Arada pastırmalı yerler.
Burada bir delik olacaktı ya.
Pastırmalı seviyor Gülkan. O da kendi alır gelir. Can çek.
Ben pastırmalı yumurta yiyorum. Pastırmalı tost yiyorum. Pastırmalı.
Yeter be. Oç.
Güzel oluyor.
Aa, bu kim?
Ama onun şeyi pastırması ayrı oluyor.
Bu kim böyle?
Baharattan oluyor.
Artık o postu çıkarma vakti geldi.
Zaten baharatı bu yani
İşte o olmaması lazım. Ben bir aldım.
bunu soyarsın.
Abi mosmor ediyor şeyi.
Ben
E, onu zaten sıyıracaksın. Sıyırıyor.
ben Wonder Woman'ım.
Baharat.
Ha, soyulmuşunu.
Hı.
Öyle de olur.
Onu alıyor.
Biz de hep öyle soyulmuş alıyoruz. Sevmiyoruz. Babam sevmiyor. Kavurma seviyor.
Diana Prince.
Hazır var ya kavurma. Ben yemiyorum.
Wonder Woman da denilebilir.
Ben diyorum gelmem. Mervan da bazen
Ne yapıyorsun? Orayı açamazsın. Çekilirse açacağım.
Doğruluk kementi.
Hazırlıktan istersen.
Tamam, bu böyle olmayacak.
Kahvaltıya falan da şeye baharatsız oluyor.
Bu böyle olmayacak. Ah, ne yapıyorsunuz kardeşim?
Ben yanlışlıkla bir kere aldım.
Çekilin. Durun.
Kavurdum.
Ah.
Dört
Çıkın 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 çıkın.
baharat.
Hayır.
Kayseri sıcaklık baharatı var ya, onu ekmek bandırıyorlar.
Oh.
İğrenç.